Merhaba gençler, on ikinci sınıf kimya kazanım kavrama dörtteyiz. Ee, dördüncü testin birinci sorusunda yukarıda verilen yarı pil tepkimelerine göre diyor. Ee, M N A G pilinin başlangıç potansiyeli M N A L pilininkinden büyüktür. Bu durumda bunu hesaplamamız gerekecek. Hemen hesaplamaya başlayalım. Ee, Burada manganla gümüşe baktığımızda manganın yükseltgenme basamağı, burada indirgenmeyi vermiş, pardon. İndirgenmesi eksi bir nokta on sekiz, gümüşün indirgenmesi sıfır nokta seksen artı. Dolayısıyla burada gümüş indirgenecek. İndirgenme potansiyeli daha büyük olduğu için. Yani A G artı artı elektron A G olacak ve sıfır nokta seksen. E, manganda yükseltgeneceği için M N, M N artı iki artı iki elektron. Ters çevirdiğimiz için bunun potansiyeli artı olacak bir nokta on sekiz. Ee, burada iki elektron alınmış, iki elektron verilmiş olması için iki ile genişlettim. Burada potansiyelimizi genişletmek, bölmek, çarpmak etkilemediği için toplamı ne yapacak bize? sekiz, dokuz, bir. bir nokta doksan sekiz bu pilin potansiyeli. İkincisini mangan ile alüminyumunkini buluyorum. Burada manganın indirgenme potansiyeli eksi bir nokta on sekiz, alüminyum indirgenme potansiyeli de kaçtır? Ee, eksi bir nokta altmış altı. Manganınki daha büyük olduğu için burada mangan indirgenecek bu sefer. Yani iki elektron alacak. İndirgenmeden kastımız M N'ye dönüşecek ve e, eksi bir nokta on sekiz olarak kalacak potansiyeli. Alüminyumu ters çevireceğiz. Yükseltgenecek çünkü alüminyum. Alüminyum üç elektron artı Al artı üç olacak. Alınan verilen elektron olması için bunu iki ile bunu üç ile genişleteceğiz ama e, bu genişletme dediğim gibi potansiyeli etkilemediği için sadece ters çevirdiğimizden dolayı işaretini ters çevireceğiz. bir nokta altmış altı yapacağız. bir nokta altmış altıdan da e, bir nokta on sekizi çıkardığımızda ne olur? sıfır nokta kırk sekiz oldu bu pilin de potansiyeli. Dolayısıyla e, M N gümüş, mangan gümüş pilinin potansiyeli mangan alüminyum pilinkinden büyük oldu. Doğrudur. E, o zaman işaretlememize geçebilmek için şu kalemi de alalım.
Doğrudur, yazdık. ikiye bakıyoruz. ikide diyor ki e, mangan elektrodun kütlesi mangan gümüş pilinde azalırken, bakalım mangan gümüş pilinde ne oluyor? Mangan e, katı halden e, iyon haline dönüşüyor. Demek ki kütlesi azalıyor. O zaman şu doğru. Mangan alüminyum pilinde artar. Burada ne oluyor? Mangan e, artı yüklü iyonu mangan katısına dönüşüyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Kütlesi artacaktır. Bu da doğru. Üçüncüye bakıyoruz. Üçüncü de bize ne diyor? Mangan yükseltgenme potansiyeli alüminyumkinden büyüktür. Gümüşünkinden küçüktür. Burada bize neler vermiş? İndirgenme potansiyelini vermiş. O zaman e, ters çevirerek yükseltgenme potansiyellerini ne yapabiliriz? Bulabiliriz. E, ters çevirdiğimizde eksi sıfır nokta sekiz yapar. Artı bir nokta on sekiz yapar. Artı bir nokta altmış altı yaptı. Yüksel, manganın yükseltgenme potansiyellerine bakalım. Alüminyumunkinden büyük değil, alüminyumunkinden küçük, gümüşünkinden büyüktür. Tam tersini yazmış bize. Dolayısıyla yanlış. Cevabımız bir iki doğru sorduğu için bakıyoruz. bir iki işaretliyoruz. B şıkkı. İkinci soruda bir elementin standart indirgenme potansiyelleri şöyledir. Bazı elementin özelliği. Buna göre elementlerin aktifliklerinin ölçüsü. Bakın burada hep bize metaller verildiği için ve metallerin aktifliği neye bağlıydı? Elektron vermeye bağlı. Ne kadar kolay elektron veriyorsa o kadar aktifti. Ee, ve yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktiftir. Yükseltgenme potansiyeli büyükse aktif, indirgenme e, potansiyeli büyükse pasif diyebiliriz. Burada bize indirgenme potansiyelini vermiş. Dolayısıyla indirgenme potansiyeli indirgenme potansiyeli küçük olan aktif olacak. Burada indirgenme potansiyeli e, en küçük kim bakıyoruz? Eksi iki nokta seksen dokuzda S R. Bakıyorum S R, S R, S R. Dolayısıyla şunlardan biri. Daha sonra kim geliyor? Eksi sıfır nokta yetmiş dört geliyor. Ne? C R, S R'den sonra C R geliyor. Bu da gitti. Daha sonra eksi sıfır nokta yirmi beş nikel. Dolayısıyla cevabımız E oldu. İndirgenme potansiyeli düşük olan aktif, yükseltgenme potansiyeli büyük olan aktif oluyor. Bunu da unutmayalım.
üç. Aşağıda verilen birinci şekildeki kapta herhangi bir aşınma, aşınma olmuyor. İkincisinde ise hem kap hem de X metali aşınıyor. Bakın birinci kapta aşınma olmadığına göre yani X Y'nin yerine geçemiyor. Demek ki Y, Y'nin aktifliği büyüktür X'ten. Burada ne yapıyorum? Aktiflik sıraladım. Onu unutmayalım. Y'nin aktifliği X'ten büyük. Ee, burada ikincisinde X de Y de aşınıyor. Hem kap hem X aşındığına göre. Yani X'in aktifliği e, Z'den büyük. X aşınabildiğine göre, yani elektron verdiğine göre X'in aktifliği büyüktür Z. Y'de aşınıyor, kapta aşınmış. Yani Y'de iyon haline geçmiş. Elektronu Z'ye vermiş. Dolayısıyla Y'nin aktifliği de Z'den büyüktür. Çünkü e, bu yükseltgeniyor, aşınıyor. Bu durumda ne oldu? En küçük Z. Y X'ten büyüktü. En küçük de Z olduğu için hem Z Y'den hem de X'ten küçük olduğu için Y, X, Z oldu. Bakıyoruz hangi şıkta var? Y, X, Z A şıkkında varmış. Aşınan aktiftir. Bunu unutmadan dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda diyor ki çinko, demir ve civa standart indirgenme potansiyellerini vermiş bize. Ve burada e, hangisi yanlıştır diyor. Bakalım çinko metali gümüş metalden daha indirgendir. İndirgen yani yükseltgenmiş olması gerekir. Yani daha aktiftir diyor bize. Çinkonun. Çinkonun daha aktif olması indirgenme potansiyelinin düşük olmasına bağlıdır. Dolayısıyla e, çinkonun indirgenme potansiyeli de sıfır nokta seksen beşten küçük olduğuna göre daha aktiftir. Ya da yükseltgenme potansiyelinin büyük olması gerekiyordu. Ters çevirdiğimizde bu artı yetmiş altı, bu da eksi sıfır nokta seksen beş olduğu için yine bu da doğru şıkkımız. B'ye bakıyoruz. Tepkimesi bir pil tepkimesidir. Pil tepkimesi olabilmesi için potansiyelinin geriliminin artı olması lazım ve kendiliğinden gerçekleşiyor olması lazım yani. Bakalım burada demir yükseltgenmiş, çinko indirgenmiş. Burada indirgenme çinkonun olduğuna göre çinkonun indirgenmesi daha büyük olmalı. Bakıyorum çinkonun indirgenmesi demirden daha küçük. Eksi yetmiş altı, eksi kırk dörtten küçük. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu değil ve yanlış.
Ee, buna bakalım demirle civa. Burada dedim ki yine indirgenen kim burada? Şimdi neden indirgenmeye bakıyorum? Çünkü benim elimde indirgenme potansiyelleri var. İndirgenmişse civa, bunun indirgenme potansiyelinin daha büyük olması lazım. Civanın indirgenme potansiyeli demirden büyük. Hatta bu artı bu eksi bayağı büyük. Doğru, doğrudur. Yine burada kimin indirgenmesinin daha büyük olması lazım? Çinko e, indirgendiğine göre çinkonun indirgenmesinin civadan daha büyük olması lazım. Evet, burada da e, bakıyoruz. Aynı gerçekleşmesi için e, küçük olması lazım. Ama ne diyor? İstemsizdir diyor. Bu e, gerçekleşmez. Dolayısıyla neden? Çünkü çinkonun indirgenmesi e, bunun gerçekleşebilmesi için büyük olması lazım dedik ama küçüktür. Dolayısıyla istemsizdir. Gerçekleşmez. Doğru. E, demir iyonları içeren çözelti çinko kapta saklanmaz. Çinkonun aktif olması durumunda saklanmaz. Yani e, çinkonun indirgem, e, yükseltgenmesi daha fazlaysa e, saklanmaz. Ya da demirin indirgenmesi daha büyükse saklanmaz. Bakıyoruz, demirin indirgenmesi çinkonunkinden daha büyük ve saklanmaz. dört doğru oldu. Geçtim beşinci soruya. beşinci soruda bize yukarı, yukarıdaki şematik olarak gösterilen elektrokimyasal pille ilgili diyor. Şimdi biz burada bir pili e, hesaplayalım bakalım. E, denklemini de yazalım. Hemen şuraya aldık. Diyor ki çinkonun indirgenmesi ve gümüşün indirgenmesi vermiş. Gümüşün indirgenmesi büyük olduğu için, indirgenmesi büyük olduğu için o indirgenecek. Yani gümüş artı artı elektron alacak. Gümüş iyonuna dönüşecek ve sıfır virgül seksen olarak kalacak. E, magnezyum e, ters çevireceğimiz için magnezyum artı artı iki tane elektron olacak. Ters çevirdiğimiz için de bunun iki nokta otuz yedi olacak artık. Artı olacak. Elektron alışverişi eşit olsun diye bunu iki ile çarptım. Ee, elektronlar gitti. iki A G artı magnezyum iki A G artı M G artı iki şeklinde pilimiz, reaksiyonumuz oluştu. E, katot yarı pilinde su eklendiğinde pil potansiyeli azalır. Burada şimdi yükseltgenme, indirgemeyi nasıl veriyordu, karar veriyorduk hatırlayınız. Ne diyorduk? Kimya.
Kimyada yükseltgenme anotta, indirgenme katotta oluyordu. Burada e, yükseltgenen magnezyum olduğu için magnezyum anot olacak. M G'nin olduğu anot olacak. İndirgenmenin olduğu gümüş de katot olacak. Şimdi katot yarı piline su eklediğinde ne olur? Gümüşün, gümüşün iyon derişimi düşer. Çünkü e, molarite neydi? M bölü V'ydi. Su eklediğimizde hacim artacak. Hacim artınca molarite düşecek. Gümüş iyonunun molaritesi düşünce reaksiyon sola doğru kayacak. Sola doğru kaydığında da ne yapar? Potansiyel azalır. Pillerde reaksiyon sola kaydığında potansiyel azalacak. Doğrudur. Geçelim e, ikincisine. Sıcaklık artırıldığında pil potansiyeli artar. Evet, sıcaklık e, bütün pillerde artırıldığında pil potansiyeli azalır. E, sıcaklık düşürdüğünde pil potansiyeli artar. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Çünkü piller egzotermiktir. Egzotermik oldukları için, yani bir enerji veriyorlardı. E, sıcaklığı artınca reaksiyon sola doğru kayacak. Basınç artırıldığında pil potansiyeli değişmez. Evet, burada bizim basınç e, pilimizi potansiyelini etkilemez. Çünkü basınç ne zaman etkiliyordu? Elektrotlardan birisinin e, gaz olması durumunda etkiliyordu. E, cevabımız bir üç, yani C şıkkı oldu. Altıncı soruya bakıyorum. E, altıncı soruda galvanik hücresinin pil potansiyeli kaç volttur demiş. Hemen hesaplayalım. Ee, burada normalde indirgenme yükseltgenmeye karar verip toplamamız gerekiyor ama e, bakıyorum, evet, derişimler farklı. Derişimler farklı olunca ne yapıyoruz? Nernst eşitliğine göre e, hesaplamamızı yapıyoruz. O zaman bir sayfa daha açalım. Şimdi önce anota ve katota karar verelim. Burada e, yükselt indirgenme vermiş. İndirgenmesi büyük olan e, nikel ne yapacak? E, indirgenecek. Nikel indirgendiği için de çinko yükseltgenecek ve çinko çinko artı iki artı iki elektron, ters çevirdiğimiz için ne olacak? Artı sıfır nokta yetmiş yedi oldu. Nikelde nikel artı iki artı iki elektron nikel oldu. Bu da eksi sıfır nokta yirmi beş. Alt alta topladığımda çinko artı nikel artı iki, Nikel. Bunları potansiyellerde topladığımda kaç çıkıyor? sıfır nokta elli iki çıktı. Şimdi Nernst tepkimesini yazalım. Nernst'i yazdığımızda e, Nernst sabitini sıfır nokta altmış altı alın demiş. E pil eşittir E sıfır eksi sıfır nokta sıfır altı alın dediği için sıfır nokta altı aldım. Normalde sıfır nokta sıfır elli dokuz alınır. Bölü N çarpı logaritma e, ürünler bölü girenler ya da anot bölü katot da olur. Aynı şey. Şimdi hemen e, yazalım. E sıfırı kaç bulduk? sıfır nokta elli iki eşittir sıfır pardon eksi sıfır nokta sıfır altı bölü iki çarpı logaritma e, anotun derişimi bir bölü katotun derişimi sıfır nokta bir. Buradan sıfır nokta elli iki eksi sıfır nokta sıfır üç çarpı logaritma on üzeri eksi bir olur bu. on üzeri bir olur. O da bire eşittir. on üzeri bir ya da logaritma on. Dolayısıyla bu da eşittir sıfır nokta kırk dokuz çarpı bir yapalım. Yani bizimki B sıfır nokta kırk dokuz doğru cevabımızmış. Geldik diğer sorumuza. Ee, yedinci soru diyor ki elektrokimyasal pili için pil potansiyeli bir nokta on volttur. Şimdi normalde bunu hesaplayalım bakalım. Ee, şöyle indirgenmesi büyük olan indirgenecek, yani bakır indirgenecek sıfır nokta otuz dört olacak. Ee, çinko yükseltgenecek, ters çevirdiğimizde sıfır nokta yetmiş altı olacak. Topladığımızda sıfır on bir bir nokta bir olur. Ne zaman bu olur? E sıfır standart haldeyken bir nokta bir olur ama bizim çözeltimizin derişimleri birbirinden farklı. Burada bizim hesaplamamızı neye göre yapacağız? E pil Nernst eşitliğine göre az önce yaptık. E sıfır işte eksi sıfır nokta sıfır elli dokuz bölü burada alınan verilen elektron iki, iki çarpı logaritma işte falan filan. Dolayısıyla anot bölü katot. Yani burada bir nokta bir olmayacağı kesin. Dolayısıyla bu yanlış oldu. Ee, gerekirse hesaplarız ama burada sormamış. O yüzden geçiyorum. Diğer sorudaki gibi hesaplanabilir. İkinciye bakıyorum. İkinci de diyor ki e, ikinci kaba saf su eklendiğinde pilin potansiyeli azalır. Şimdi ikinci kaba e, saf su eklediğimde ne olacak? Bakırın derişimi düşer. E, bakırın derişimi düştüğünde de reaksiyon sola doğru kayar. Neden? Çünkü bakır burada indirgenmişti. Yani bakır artı e, iki artı iki elektron almış ve bakıra dönüşmüştü. Dönüşüyor bu pilde. Biz bunu derişimini düşürdüğümüzde reaksiyon sola kayacak ve pil potansiyeli azalacak. Bu doğru. Üçüncüye baktığımızda diyor ki kaba sodyum sülfür eklendiğinde pilin potansiyeli artar. Şimdi bakalım altta bilgi vermiş mi? Vermemiş. Burada bize şunu vermesi lazım. Sodyum sülfürü ben eklediysem buraya ne olması lazım? Ee, çözünüyor mu? İyi. Çözünmüyor mu? Bununla ilgili bilgi vermesi lazım ki ezbere bilmemiz zor. Şöyle söyleyeyim. Sodyum e, sülfür suda çözündüğünde burada ne yapacak? E, sodyum Na iki S hemen sodyum iyonu iki tane artı kükürt eksi iki iyonu oluşturacak. Yani ve buradaki kükürt de gidip çinko ile birleşecek ve çinko sülfür oluşturacak. Çinko sülfür de iyi çözünmez. Bunu tabi ezbere bilmek zor. Çünkü çinko sülfür iyi çözünmediği için de ne yapacak? Çözeltide artık çinko iyonların derişimi azalmış olacak. Çinko iyonların derişimi azalınca da ne yapar? Ee, tepkimenin sağa doğru kaymasına sebep olur. Çinko yükseltgeniyordu ve bu da doğru olur. Evet, D yazamadık. Doğru olur dedik. Bize yanlışı soruyordu. Yalnız bir A şıkkı yanlış. yediye bakalım. Pardon, sekize bakalım. sekizde diyor ki bize yukarıdaki e, elektrokimyasal pille ilgili burada denklemi şeklindedir. E, yargılanan hangisi doğrudur? Evet, şimdi pilde kimin yükseltgenip kimin e, indirgendiğine karar verebilmemiz için, çünkü burada gümüş ve çinko var. E, bakıyoruz. Çinkonun yükseltgenmesi gümüşten büyük, yani dolayısıyla burada kimya aktifliği büyük. Dolayısıyla elektron vermesi, yükseltgenmesi daha e, mümkün. Bu durumda kim yükseltgenecek? Çinko yükseltgenecek. Yani Z N, Z N artı iki artı, şimdi diğer tarafa geçiyoruz. iki elektron olacak. Burada kim indirgenecek? Elektronu kim alacak? Bu çinkonun verdiği elektronu. Gümüş alamaz. Çünkü gümüş zaten nötr. Metaller elektron alıp eksiye dönüşemez. Kim alacak? Suda bulunan hidrojen iyonları alacak. Yani H artı elektron alacak ve H'a dönüşecek gazına hidrojen. Dolayısıyla ikişer tane ve böylece alınan verilen elektronlar da eşit olacak. Ve çinko, gümüş yanlış oldu. E, pil denklemimiz ne oldu? Çinko artı iki H artı Z N artı iki artı H iki şeklinde olması gerekiyordu. Zamanla çinko elektrodun kütlesi azalır. Çünkü çinko katısı çinko iyonla dönüştüğü için azalacaktır. Katotta gümüş iyonları indirgenir. Katotta gümüş iyonu yok. Dolayısıyla iki doğru, bir, üç yanlış oldu. Bize neyi soruyor? Doğruyu, yani B şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Geçelim hemen sekiz, dokuz pardon. Hep bir tane geriden gidiyorum. dokuzuncu soruda bize ne demiş? Yukarıda verilen galvanik hücre ile ilgili bakıyorum çinko platin pili. Burada zaten platin e, olduğu için platin yükseltgenme, soy metal yükseltgenme indirgenme işlerine çok karışmaz. E, burada pasif e, elektrot terimini geçen testlerimizde kullanmıştık, hatırlarsınız. Diyor ki yukarıda verilen galvanik hücre ile ilgili zamanla ikinci kapta pH artar. Burada dedik ki e, bize zaten platin bu işte reaksiyona girmeyeceğini, yükseltgenmesinin burada e, çinko ne yapacak? Yükseltgenecek ve Z N, Z N artı iki artı iki elektron olacak. E, bu çinkonun verdiği elektronları kim alacak dedik? Hidrojen alacak. Hidrojen az önce yazdığımız gibi yine artı iki elektron, iki hidrojen, hidrojen gazı şekline dönüşecek. Zamanla pH artar mı? Bakın buradaki hidrojen iyonları derişimi, hidrojen iyonları derişimi azalacağı için pH ne olur? Artar. Yani nötrleşmeye doğru gider. Hidrojen asitlik bir durum var burada. Yani nötre yediye doğru gider. bir, iki, üç, beşten yediye doğru gider ve pH artar. Bu doğru. ikiye bakıyoruz. Tuz köprüsündeki anyonlar birinci kaba doğru akar. Anyonlar kime akıyordu? Anota akıyordu. Anyonlar anota, katyonlar katoda. Birinci kapta ne oluyor? Çinko yükseltgeniyor. Yükseltgenmenin olduğu tekrar kimyadan hatırlayalım. Anottur. Yani A K. Dolayısıyla anyonlar birinci kaba akması gayet mantıklı. Birinci kapta bir miktar saf su eklenirse pilin ömrü artar. Birinci kaba saf su eklediğimizde çinko iyon derişimi düşer. Çinko iyon derişimi düşünce reaksiyon e, çinko iyon derişimini artırmak için ne yapacaktır? Sağa doğru kayacaktır. Sağa doğru kayması hem pil potansiyelini, gerilimini artıracak hem de pilin ömrünü ne yapacaktır? Artıracaktır ki üç tane doğru, üçü de doğru oldu. Yani üç tane doğru değil. bir, iki, üç E şıkkı dedik. Gelelim onuncu soruda ne demiş bakalım. Çinko gümüş pilinin vermiş bize. Ee, tepkimesi gerçekleşen galvanik hücre pil gerilimi işlemlerinden hangileri uygulandığında artar? Pil geriliminin artması için reaksiyonumuzun ne tarafa doğru ilerlemesi lazım? Sağa doğru artırmam, ilerlemesi lazım. Yani katota su eklemek. Burada e, katota su eklediğimizde potansiyel her zaman azalır. E, çünkü girenlerdedir e, iyon ve eklediğimizde katota su eklemek ne yapar? Potansiyeli azaltır. Biz ne istiyorduk? Artar istiyorduk. Dolayısıyla bir yanlış oldu. ikiye bakıyoruz. Ee, sıcaklığı azaltmak. Evet, sıcaklığı azaltmak potansiyeli artırır. Pillerimiz neydi? Egzotermikti. Egzotermik reaksiyonlarda sıcaklık düşerse reaksiyon ürünler e, yönüne kayar. Ürünler yönüne kayması pil reaksiyonunda ne yapar? E, ne yapar? Artırır. Potansiyeli artırır, bir an takıldık. E, çinko elektrodun yüzey alanını artırmak. Elektrotların yüzey alanıyla bizim herhangi bir potansiyeli artırma, azaltma gibi bir durumu yok. Elektrot yüzey alanı potansiyeli etkilemez demiştik. Ve böylece ne oldu? Yalnız iki doğru oldu. Geçiyorum on birinci soruya. on birinci soruda diyor ki yukarıdaki elektrokimyasal pille ilgili yargılardan hangisi doğrudur? Şimdi burada ne var? Bir derişim pili var. Ee, pardon, ikisi alüminyum ve gümüşmüş. İkisi de alüminyum gibi zannettim de bir an. Ee, derişim pili değil. Şimdi e, burada kim yükseltgenecek? Alüminyum mu, gümüş mü yükseltgenecek? Ona bakıyoruz. E, alüminyumun indirgenmesi eksi bir nokta altmış altı, gümüşünkü sıfır nokta sekiz. Yani burada e, Alüminyum yükseltgenir. Alüminyum yükseltgenirse kim indirgenecek? Burada yani yükseltgendiğinde elektron verecek alüminyum ama karşında elektronu alacak çözeltideki hidrojen iyonlarıdır. Dolayısıyla bizim gümüşü çıkardık. Pil potansiyeli bu indirgenme olduğu için alüminyum da yükseltgeneceği için ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Al artı üç artı üç elektron olacak. bir nokta altmış altı olacak. Hidrojen iki de sıfır olduğu için topladığımızda pil potansiyeli bir nokta altmış altı olur başlangıçta. Zamanla derişim değiştikçe işler değişir. Zamanla ikinci kaptaki çözeltinin pH değeri artar. Yine burada da aynı üstteki sorudaki gibi hidrojen iyonları hidrojen gazına dönüştükçe ne yapacak? pH artacaktır ve e, iki de doğru olacak. Tekrar söylüyorum. Hidrojen iyonları H artı ne olacak? Elektron alacak, indirgenecek çünkü H iki gazına dönüşecek ve hidrojen iyonları azaldığı için pH artar. Birinci kaba bir miktar saf su eklenince pil potansiyeli artar. Evet, burada alüminyum iyon derişimini düşüreceği için e, alüminyum ürünlerde de olduğu için düşen potansiyeli artırmak için reaksiyon sağa kayacak ve reaksiyon sağa kayınca da pil potansiyeli artacak. E, ve bir, iki, üç E doğru şıkkımız oldu. E, teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakıyorsunuz. beşinci testte buluşmak üzere. Bay bay.